Herkese selam. Yeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır çekmek istediğim, aslında çekemediğim veya çekmeye çalışıp da sonradan bıraktığım bir video çekiyorum. Bugün sizlerle bir yazılımcının günü adlı bir vlog çekeceğim. Bu vlogda aslında hem vlog tadında hem de işte böyle kod yazdığımız, işte bilgisayarla bir şeyler yaptığımız bir videonun karışımı olacak. Bu arada saçım aşırı dağılmış yine. Benim saçım yine böyle oluyor. Ya taradığım halde böyle oluyor, bilmiyorum. Evet, konuyu dağıtmayalım. Şimdi bugün günlerden cumartesi, saat daha 12. Bugün dışarı çıkacağız. Birkaç alışveriş yapmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz yaz gelmeye başladı ve artık yaz için birkaç şey alacağım. Böyle kıyafet falan almayı düşünüyorum. Onları alırız. Onun dışında işte gezeriz, tozarız böyle. Biliyorsunuz 3 gün tatil oldu çünkü seçimden dolayı pazartesi de tatil olacak. Ve bununla beraber büyük ihtimalle 2 gün falan çekeceğim ben bu videoyu. Çünkü kısa olsun istemiyorum ve çünkü yaklaşık bu arada gerçekten 3 aydır falan ben bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Yani genelde hafta sonu denk getirmeye çalışıyorum çünkü daha çok bir şeyler yapabiliyorum. Çünkü okuldan dolayı öğrenci olduğum için lisede, daha lisedeyim tabii ki maalesef bir bitmedi. Lisede öğrenci olduğum için maalesef ki günüm ölüyor ve yapacak bir şey kalmıyor. Ben de hafta sonlarına denk getirmeye çalışıyorum ve bugün sonunda cumartesi oldu. Aslında <laughs> dün de çekmeye çalıştım fakat dün yapacak hiçbir şey bulamadım. Saat zaten gece 1'e doğru geliyordu. Ben de yavaştan artık uyku moduna doğru geçiyordum. Dedim çekmeyeyim, yarın komple sıfırdan çekerim ve bu şekilde başladım. Direkt girdim. O şekilde yani. Sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Aşağı yorumlara yazın. Biraz sohbet edelim. Sizler için yapmamı istediğiniz içerikler, videolar varsa bunları aşağıya yazın. Veya sizden bir şey daha isteyeceğim. Videolarımda attığım bazı şeylerde eğer ki bazı hatalarım vardır, değiştirmemi istediğiniz, düzeltmemi istediğiniz şeyler vardır. Bunları aşağıya yoruma yazın. Bunları size en güzel şekilde sunmak için güzel şeylere dönüştüreceğim. Yani bazı hatalarımı artık düzeltip böyle toplayabilirim. Çünkü zaten hani normal olarak bu işe uzun zamandır uğraşmadığım için illaki bir şeyler, hatalarım olacaktır. O şekilde. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi bilgisayardaydım, takılıyorum.
Bugün artık biraz daha kod yazarız. Ben yaklaşık bu arada gerçekten 3-4 aydır veya 5 aydır falan doğru dürüst hiçbir şey kodlamadım. Hiçbir şeyi doğru dürüst yapmadım. Biraz ara vermiştim çünkü belli bir süreden sonra sıkılmaya başlamıştım. Ama bırakacağım anlamına gelmiyor tabii ki. O şekilde bir yandan kahvem varken bir yandan bir şeyler izleyip YouTube için yeni içerikler, fikirler bulmayı düşüneceğim ve öğleden sonra saat 2-3 civarında da hazırlanıp artık bir yerlere gideriz. Yemek falan yeriz. Böyle güzel bir iki günlük veya bir günlük, tam şu an bilmiyorum ne kadar olacak, bir vlog olur. O şekildeydi. Şimdi o zaman ben yapmam gereken işlerimi yapayım. Ardından tekrardan devam ederiz. O zaman şimdilik görüşürüz. Evet, şimdi dişlerimi falan fırçalayacağım. Bir yandan saçımı falan yaparım. Birkaç böyle bakım falan. Onları göstereyim dedim. Beraber yapalım sizlerle beraber. Sonuçta vlog çekiyoruz. Neden olmasın. Diş fırçamı alayım. Ben büyük ihtimalle buraları hızlandırırım yaparken ama şimdilik sizlerle beraber konuşurken yapalım. Hop. O şekilde. Şimdi birazdan da herhalde dışarı çıkarız. Bu arada kamerayı şu an biraz fazla aşağıda fark ettim. Birazdan da dışarı çıkarız büyük ihtimalle. O zaman hatta diş fırçalama kısmını şipşak geçelim. Saç kısmını biraz sizlere de gösteririm. Neler yapıyorum. Kullandığım ürünleri size de gösteririm. O zaman hemen hızlı bir şipşak şeklinde geçelim. Ve bitti. Aslında bu geçişleri asla yapamıyorum. Şimdi saçıma iki farklı ürün kullanacağım. Birincisi şu Pantene'in bu argan özü yağı. Bu saçımı daha parlak gösteriyor ve böyle hoşuma gidiyor. Yumuşatıyor falan böyle. Şimdi büyük ihtimalle bu şekilde kullanacağım bugün. Ve az aldım. Hemen şey oldu. Az daha alayım. Evet, yine tabii ki her yer şey oldu. Ya bugün daha çok bu şekilde sürüp bu şekilde kullanıyorum. Çünkü benim daha çok bu şekilde hoşuma... Evet, bu şekildeyi 100 defa söyledim. Böyle daha iyi oluyor benim için. Tabii belki şu an kamerada gözükmüyor ama aynada falan saçım bile parlaklığı falan çok güzel durmaya başladı. Ayrıca saçımı yumuşattığı için artık daha kolay taranabilir bir hale geliyor. Normalde benim saçım aşırı sık ve böyle sert bir yapısı var. Bundan dolayı mesela tararken çok takılıyor böyle tarağımın ucu. Bu şekilde ve kullandığım zaman gerçekten hani faydasını gördüm.
Öyle yani. Şimdilik bunu bırakıyorum ve evet, çok yakın olduğu için kamera biraz kötü gözüküyor. Ellerimi bir yıkayayım de saçıma köpük gibi bir şey süreceğim. O da benim hoşuma gidiyor. Böyle şey yapıyor, şekil veriyor ve hani bir dakika. O daha çok böyle hani jöle gibi değil de daha farklı. Onu da onun için de şunu kullanıyorum. Onu daha önce gittiğim saç kuaförüm bana göstermişti, önermişti. Ben de onun dediğini almıştım. Bunları zaten herhalde şeyden almıştım ben. Gratis'ten ya da Watsons'tan almıştım. Aynen Watsons'tan almıştım. O zamanlar bir de indirimdeydi fiyatı. <laughs> Gayet uygundu. Şimdi büyük ihtimalle fazla olmuştur bunların fiyatı. Bayağı artmıştır. Çünkü en son gördüğümde bile 50-70 arasında bir şeydi. İkisinin de fiyatı. O da indirimli haliydi. Şimdi saçım yağlı, pardon saçım diyorum. Elim yağlı olduğu halde bir kullanacağım. Hop. Evet, biraz gene fazla aldım. Ama sorun değil. Şöyle yapayım. Bunu da genelde direkt bu şekilde kullanıyorum ve bunu kullanırken böyle saçımın zaten normal hali benim kıvırcık. Ve daha böyle hani kıvırcık şekilde kalması için, dağılmaması için genelde bu şekilde kullanıyorum ve şu an istediğim modeli elde ettim ve o kadar güzel duruyor ki. Normalde benim saçım hani bundan yaklaşık bir ay önce falan hiç bakmazdım gerçekten. Ama şimdi daha farklı, yani daha böyle kendime biraz özen göstermeye <laughs> başladım ve bu modeli aşırı seviyorum. Hani saçım hem böyle şey kalmıyor. Burada şu ucunda kalanı da alayım. Saçım böyle hem fazla kötü durmuyor. Sürekli dağılmıyor böyle. Mesela rüzgardan falan özellikle benim saçım çok hani her saniye başı bozuluyor. Fakat bunu yaptığım zaman daha bir şey kalıyor. Yanlışlıkla fazla kullandım. Ve yanlış kapağı sıktığımı fark ettim. Önemli değil. Bunu da bu şekilde kapatıyorum ve ellerim yapış yapış oldu normal olarak. Bunları da üstünden şöyle suyla geçiyorum. Ve saç bakımım bitti. Aslında biraz erken yaptım bu işlerimi. Normalde dışarı çıkarken yapmayı düşünüyordum. Çünkü bir saniye. Ya çünkü yani dışarı çıkarken en azından o şekilde kalır. Belki şimdi birazdan dağılacak, onu bile bilmiyorum. Hani bozulacak falan. Ama bu şekilde. Hatta burada bir tane parfüm de var. Bunu da arada bir sıkıyorum böyle. Mesela evden çıkmadan bir yarım saat, bir saat önce sıkıyorum. Bunun kokusu fazla kalmıyor fakat en azından hani o bir sıktığım parfümle beraber bir tane daha parfümüm var. Çok güzel bir koku ortaya çıkıyor. Bundan da şöyle iki fıs falan sıkıyorum üstüme ve bitiyor.
Saç bakımı da bu şekildeydi aslında. Kısa bir, basit bir şekilde yapıyorum. Zaten iki ürün kullanıyorum genel olarak. Onun dışında fazla kullandığım bir şey yok. O zaman şimdilik bu şekilde bakımımızda. Birazdan hazırlanırım büyük ihtimalle çıkarız. Saat kaç oldu bilmiyorum. O şekildeydi. O zaman birazdan tekrardan görüşmek üzere. Ve ayrıca geçen günlerde İngilizcemi geliştirmek için bir şeyler yapıyordum. Yani biliyorsunuz sonuçta yazılım için İngilizce önemlidir. Ya artık İngilizce her konuda önemli, sadece yazılım için değil. Onun için geçen gün kuzenime danışmıştım bunu. Kendisi zaten İngilizcesini çok geliştirdi. Hatta yurt dışına falan gitti, böyle şeyler yaptı. Şu şekilde koyayım telefonumu. Koyabilirsem. Evet, durmuyor. Çok kaymaya başladı. Evet, bu sefer de şuraya koyayım, ben niye koymuyorum? Geçen günlerde kendisine danışmıştım bu konuyu. Hani İngilizcemi nasıl geliştiririm, sen neler yapıyordun gibisinden. Ya tabii ben kendim çapımda geliştirmeye çalışıyordum. İşte konuşarak olsun, işte kitaplar okuyarak olsun. Okuyabildiğim kadarını, anlayabildiğim kadarını. Yani film falan izleyerek klasik yani İngilizce geliştirme metotlarıyla geliştirmeye çalışıyordum. Fakat kendisi geçen günlerde bana bir kitap önerdi. İşte gramer konusu için. İşte bu kitabı almamı söyledi. Şu an büyük ihtimalle ters görünüyor. Fakat bu kitap aslında çok güzelmiş. Ben hani normalde sadece konu anlatımı var. İşte gramerlerini nasıl kullanacağını falan anlatıyor sanıyordum. Fakat sizlerle beraber kitabı bir inceleyelim isterseniz. Ben büyük ihtimalle şu an kamerayı tutamayacağım. Ama kitabın içinde test, böyle test tarzı şeyler var. Mesela boşluk doldurma soruları gibi şeyler var. İşte bir ton şey var. Göründüm bilmiyorum. Ama gerçekten çok güzelmiş. Ben bununla beraber İngilizcemi geliştiririm. Şimdi İngilizcemi zaten bir yandan da nasıl geliştirdiğimi size de anlatayım. Gerçekten çünkü işe yarayan taktikler bunlar. Ben çok iyi bir şekilde ilerletmiştim. Konuşma İngilizcesi, yani konuşma şeyimi bu şekilde ilerletmiştim. Ben mesela gezerken, bir yere alışveriş yaparken falan mesela İngilizce konuşarak geziyordum. Mesela bir mağazaya girdiğimde içeri girerken hello deyip mesela giriyordum. Zaten gittiğim genelde alışveriş mağazamda hani biraz daha böyle mesela lüks alışveriş yerlerine gidersek işte mesela Gucci, Prada veya işte ne bileyim Louis Vuitton gibi yerlere mesela yabancılar da girdiği için hani zaten olduğu mekanlar bile biraz hani böyle Nişantaşı olsun, Etiler olsun, buralarda gene yabancılar geziyor. İşte Amerikanlar olsun, Araplar olsun, turistler olsun, İlla İngilizce bilmeleri gerekiyor. Ha ben de öyle mesela alışveriş yaparken falan konuşarak İngilizce konuşarak bir şeyler alıyordum.
Ya mesela içeri girdiğimde hello diyordum. Mesela ben mesela biri bana thank you diyordu. Daha doğrusu thank you diyordum. Mesela bana rica ederim diyenleri ben gerçekten yaklaşık mesela 5 yıldır rica ederimi bilmiyordum. Ya garip gelecek size de bu arada ama ben mesela İngilizcemi B2, B1 seviyeleri civarında. Çünkü bayağıdır unuttum böyle, hiç çalışmıyordum, etmiyordum. Mesela you're welcome'ın ben rica ederim <laughs> anlamına geldiğini bilmiyordum. Ya konuşuyordum mesela, mağazadan bir şey alıyordum veya almıyordum. Çıktıktan sonra açıyordum telefondan Translate'i, giriyordum mesela kelimeyi, öğreniyordum. Yani ben bu şekilde geliştiriyordum. Veya işte Discord'da falan biliyorsunuz bir ton şey var, grup var. Oralara giriyordum, böyle konuşuyordum, ediyordum. Ya ben bu şekilde öğrenmeyi seviyordum ve faydası da oluyordu. Şimdi İngilizce kitap konusuna gelirsek, eğer ki İngilizceniz belirli bir seviyede değilse, mesela okuyup anlayabilecek ve konuşma değil de hani okuyup anlayabileceğiniz bir seviyedeyse, fakat böyle C1 seviyesindeyse rahat bir şekilde ilerletirsiniz kitap okuyarak. Yani mesela kitap okursunuz. Ben mesela kitap okurken İngilizce kitaplar şu şekilde yapıyordum. Bu yöntemi de başka birisinden öğrenmiştim. Mesela kitap okuyorum. Bilmediğim bir şey vardı tahmin yürüterek. Yani mesela okuduğum cümlenin sonunda mesela bilmediğim bir kelime vardı. Mesela bunu tahmin yürüterek ne olduğunu tahmin ederek öğreniyordum. Sonra doğru mu diye kontrol ettiğimde mesela doğruysa öğrenmiş oluyordum veya hani bu şekilde yapıyordum. Ama kitap okumak da tabii belli bir yerde zor. Çünkü hani anlaması zor. Özellikle okuması ve böyle çok karışık geliyor. Beyniniz yanıyor. Bende de öyle olmuştu ilk başlarda. Fakat 2-3 tane İngilizce kitap okuduktan sonra biraz daha rahatladı. Fakat şöyle bir sorun var. İngilizce kitaplar biliyorsunuz hani yurt dışından temin edildiği için fiyatları da fazla oluyor ve bu nedenle bu şekilde biraz zor oluyor alması. Öyle. Yani hani İngilizce geliştirmek istiyorsanız bu yöntemler de işinize yarayabilir. Kargom geldiği için aklıma gelmiş oldu. Anlatayım dedim sizlere de. Sonuçta zaten bir vlog videosu. Böyle her şeyi karışık ortaya bir şeyler yapıyoruz. Saat 1 oldu. Evet, saatin 1 olduğunu yeni fark ettim. Birazdan da herhalde artık dışarı çıkarım, giyinirim, hazırlanırım. Nereye gideceğimizi daha ben de bilmiyorum. Annemler falan daha karar vermedi. Bakalım ne olacak. O zaman dışarı gittiğimizde de zaten büyük ihtimalle oradan da bir şeyler çekerim. Akşam böyle güzel bir yemek yemek istiyorum. Hani uzun zamandır dışarıdan mesela artık doğru dürüst bir yemek yenmiyor. Çünkü hani kalitesi düştü bana göre. Yani dışarıda mesela eskiden yediğiniz hamburgerle şimdi yediğiniz, mesela 2018'de yediğiniz hamburgerle şimdiki yediğiniz aynı yer hani restoranttaki hamburgerin Kalitesi bana göre düştü. Yani bilmiyorum neden öyle geliyor ama şöyle güzel bir yemek istiyorum. O şekilde. Bir de birkaç alışveriş yapacağım. Ya da yapmaya çalışacağım. Eğer istediklerimi bulursam. Yaz için dediğim gibi başta söylemiştim. Hani şortları, kıyafetleri, bu tarz şeyler almak istiyorum. Aklımda güzel bir şey böyle kombin var. Onu yapacağım. Hatta hani <laughs> bir filmdeki oyuncudan örnek görmüştüm. Oradan aklıma geldi ama şu an hatırlamıyorum hangi filmde, eskiden izlediğim bir filmdi. O şekilde. O zaman şimdi ben biraz daha bilgisayarda takılayım. Daha sonra bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. O şekilde. O zaman tekrardan şimdilik görüşürüz. Bay bay. Ve sonunda çıkacağız birazdan. Ben de hazırlandım, böyle giyindim. Üstüme böyle bir tişört giydim Balmain'in. Altıma da bir tane gri pantolon giydim. Gösterebileceğim kadar bu şekilde oldu ve gösteremiyorum Mars'tan. Sonra aynen bu şekilde. Şimdi, ay <laughs> telefon düştü. Bu şekildeydi. Şimdi birazdan çıkacağız. Nereye gideceğimiz daha tam belli değil fakat AVM'ye gideceğiz büyük ihtimalle. Ondan sonra da artık orada da biraz bir şeyler çekerim. Böyle güzel bir şeyler olursa. O şekilde. O zaman şimdi birazdan tekrar dışarı çıktığımızda falan ben tekrar çekerim. Şimdilik bu şekildeydi. Son birkaç şey yapacağım. İşte telefonumu falan alacağım. Daha doğrusu telefonumu diyorum. İşte kulaklığımı falan alacağım. O şekilde. Sonra artık dışarı çıkarız ve şimdilik o zaman tekrardan görüşürüz. Yolda tekrar çekerim. Ve uzun uğraşlar sonucunda Galata Port'a gelmeye başardık. Bayağı dolu ya şu an göründüğüne göre. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde yani güneş de var. Belki de şu an kamerayı tam net göremesem de. Şimdi yemek yemeye gidiyorum. Bir Nusret'e bakacağım. Oradan yiyeceğim büyük ihtimalle zaten. Işık bayağı kötü ya. Güneşten dolayı daha doğrusu. O şekilde şimdi gidelim. Bakalım ne var ne yok. Bundan sonra tekrardan kamerayı açar. Bakalım neler yapacağız. Öyle yani şimdilik bu şekilde yemek yemeye gideceğim. Evet, az önce birkaç mağaza gezdim. Video çekemedim çünkü yasakmış hepsinde, sormuştum. Fakat istediğim ürünleri bulamadım. Daha doğrusu istediğim şekilde bir şey.
Bir yandan bir dakika şuradan gidecektim. O şekilde ya bir tane şey vardı fakat bu mağazada kalmamış. Zorlu Center AVM'deki mağazada kalmış. Akşam oraya gidemeyeceğim büyük ihtimalle, geç olacak. Bu arada buradan çıkmayacaktım, yanlış yere geldim. O yüzden ya birkaç mağaza daha gezerim tabii ki. İlla sadece Beymen'den alacak değilim. Ya aslında Beymen diyorum da bir ton markanın ürünü satılıyor orada. O da ayrı bir konu. Öyle. Yani Troy'a falan girdim. Birkaç yer gezdim böyle. Öyle şimdilik geziyorum daha. Çekebildiğim kadarını çekeceğim. Sonra artık akşam eve gideriz. Biraz kod yazarız. Size de gösteririm. Zaten gösteririm büyük ihtimalle. O şekilde. Şimdi bir Starbucks'a falan gideceğim. Bu arada ışık çok fazla geliyor. Starbucks'a falan gideceğim. Kahve falan bir şey alırım. Ondan sonra artık bakalım ne yapacağımıza. Şimdi ben biraz daha geziyorum. Gezmeyi çok seviyorum. Yani gezmeyi, alışveriş yapmayı o kadar seviyorum. Ay <laughs> korktum. Öyle yani. Şimdilik o zaman ben biraz daha bir şeylere bakacağım. Ardından tekrardan görüşürüz. Ve ne oldu? Sizlere anlatayım. Neden saat ilerledi? Neden farklı bir gündeyiz? Neden bugün <laughs> cumartesi günündeyken pazara geçtik? Onları anlatayım. Dışarıdayken çekebildiğim bazı yerler vardı. Fakat dışarıdayken hem çok uzun süre dışarıda durduk. Yani saat 12'de mi 1'de mi ne eve geldik ve telefonumun şarjı bitti. Bu yüzden hiçbir şey çekemedim. Arabadayken zaten çeksem ne çekebilecektim? Yarın ertelerim dedim ve bugün de bitti. Sabah zaten arkadaşımla işte dışarı çıktık. AVM'ye falan gittik. Kendisi bir şeyler baktı. O şekilde onları da çekemedim. Çünkü yani kendisi istemezdi. <laughs> Şimdi ise neler yapıyorum? Şimdi canım sıkıldı. Kod yazacaktım. Şimdi sizlere onu göstereyim. Instagram'ın bu login sayfasını kodlayacağım. Bu animasyonlu bir şekilde falan. Hani şurayı göstereyim zaten size. Burayı kodlayacağım. Hani şuradan zaten şeyleri açtım kod editöründen. Bu şekilde şimdi bunları kodlayacağım. Zaten uzun zamandır kod yazmıyordum doğru dürüst. Bir de WebStorm şeyini, kod editörünü kullanacağım. Bunu da hiç kullanmıyordum. O şekilde şimdilik bununla devam edeceğiz. Zaten bu kod editörü biraz karışık geliyor bana nedense. İşte command tag'ı falan açamadım bir türlü. Hala extension gerekiyor diyor. Fakat extension'ın nasıl kurulduğunu, nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Ve yani o şekilde bugün dışarısı bayağı dolu. Zaten biliyorsunuz bugün seçim vardı ve hani etraf savaş alanına döndü. Hatta ses falan geliyor dışarıda. İlla korna seslerini duyuyorsunuzdur.
O şekilde. O zaman ben biraz kod yazayım. Sonra sizlere de neler yazdığımı, neler yaptığımı göstereceğim. O zaman şimdilik bu şekildeydi. Birazdan tekrardan vlog'a devam edeceğiz. Biraz karışık oldu, çok farkındayım. Çok değişiklik, hani bir anda bir şeyler değişiyor, bir anda zaman değişiyor falan. Bu seferlik <laughs> böyle oldu, ne yapalım. Yarın da dışarı çıkacağım. Tabii yarın ekleyemem ama <laughs> yarın da belki vlog çekerim, onu da başka bir güne atarım. Bu şekilde. O zaman şimdilik tekrardan görüşürüz. Ve evet, yaklaşık bir <laughs> 40 dakikadır kod yazıyorum ve daha yarısını bile bitiremedim. Yani daha giriş formunu bile yapamadım. Yaptığımı size şöyle göstereyim. Daha bu şekilde oldu. Yani elimden geldiğince benzettiğimi düşünüyorum. Hani şu tarafla beraber. Tabii daha birkaç düzenlemesi kaldı. Fakat çok fazla hata alıyorum. Basit basit hatalar alıyorum. Yani şu şekilde kodları da yazıyorum daha. Daha bunun JavaScript'i var, işte şey olsun, HTML'indeki bazı düzenlemeler olsun. O şekilde. O zaman ben buna devam ederken bir yandan da vlogun sonuna gelelim artık. Çünkü gerçekten hani telefonum biraz zorlanmaya <laughs> başladı. Bir yandan hani telefonla da bir şeyler yapıyorum çünkü. O zaman bu vlogluk veya bu videoluk bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Eğer bunun gibi vlogların daha fazlasının devamını gelmesini istiyorsanız videomu beğenip aşağıya yorumlarda belirtip ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da yeni videolar ve yeni vloglardan haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.